Merhaba arkadaşlar. Kısa kısa serimizde sıcaklık konusundayız. Bu konu arkadaşlar yine TYT. Bunun yanında baktığımızda ÖABT sınıf öğretmenliği gibi alanlar içinde geçerli olmaktadır. Evet, TYT kısmı ağırlıklı olmakla birlikte konumuzu değerlendirmeye başlayalım. Güneş ışınlarının geliş açısı, güneşlenme süresi, yükselti, kara ve denizlerin dağılışı, nemlilik, okyanus akıntıları, rüzgarlar, bitki örtüsü gibi faktörlere bağlı olarak sıcaklık değişmektedir. Bunları tek tek inceleyelim. Sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerde güneş ışınlarının geliş açısı, dünyanın şekline, yıllık harekete, günlük harekete, bakı ve eğim şartlarına göre değişmektedir. Örneğin baktığımızda ilk olarak güneş ışınlarının geliş açısı dünyanın şekline göre değişir. Ekvator ve çevresine daha dik açılarla gelirken kutuplara daha eğik açılarla gelmektedir. Ki genelde dünyanın şekliyle kıyasladığımız noktalarda kuzey ve güney yönlü değişim dikkate alınmaktadır. Bunun yanında yıllık hareket ki yıl içerisinde eksen eğikliğine bağlı olarak ne oluyor? İşte kuzey yarımküre ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanıyor. Buna bağlı sıcaklık değişiyor. Günlük hareket ki gün içindeki durumdan bahsedebiliriz. İşte gün içerisinde en dik geldiği dönemler ve sonrasındaki dönemlerde sıcaklık daha yüksek olabilirken en yüksekte 1 ile 3 arasıdır. Bu şekilde günlük harekete göre değişiyor. Bakı ki güneşe dönük taraflar değerlendirilirse daha dik alabiliyor güneş ışınlarını, daha sıcak olabiliyor. Olabiliyor diyoruz çünkü özel konum şartları da bunu değiştirebilir. Yani sadece enlem etkili değil, dünyanın şekli gibi faktörler etkili değil. Peki güneşlenme süresi ki güneşlenme süresini biz daha çok enlemle açıklamakla birlikte özel konum şartlarına göre değiştiğini de biliyoruz. Örneğin güneşlenme süresinin daha fazla olduğu dönemlerde sıcaklıkta biraz daha artış meydana gelirken tabii bu güneş ışınlarının geliş açısıyla da alakalıdır. Yani güneşlenme süresi uzun olup daha eğik açıyla geliyorsa çok yüksek sıcaklıklarda tabii ki olmuyor. Ama güneşlenme süresi yine sıcaklık üzerinde etkili faktörlerden birisidir. Diğer noktada yükselti. Yükseldikçe her 100 metrede 0,5, biz bunu yuvarlıyoruz. 200'de 1 santigrat derece sıcaklığın azaldığını biliyoruz. Bunun temel sebebi ise daha çok atmosferin yerden yansıyan ışınlarla ısınmasıdır. Kara ve denizlerin dağılışında ise özellikle kuzey yarımküredeki karaların oranı güney yarımküreye göre daha fazladır. Bu cümleyi karıştırmamak gerekir. Çünkü her iki yarımkürede de okyanus yani su kütlelerin, okyanus deniz gibi su kütlelerinin kapladığı alan daha fazladır. Ama yarımküreler kendi arasında kıyaslanırsa, yani kuzey ve güney yarımküre kıyaslanırsa kuzeydeki kara oranı güney yarımküreye göre daha fazladır. Bu da sıcaklık üzerinde ve dağılışında oldukça önemlidir. Örneğin kuzey yarımküredeki izoterm yani sıcaklık eğrilerindeki sapmaların daha fazla olmasında en önemli sebep Kara ve denizlerin dağılışıdır. Özellikle daha yüksek sıcaklıkların olduğu yerleri biz yaz dönemi için, kış dönemi için kıyasladığımızda kara ve denizlerin bu farklı ısınıp soğuma özelliklerini düşünmeliyiz. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğurken denizler geç ısınıp geç soğumaktadır. Bu da önemli bir faktör. Peki nemlilik, ki nem sıcaklığı dengeleyici bir özelliğe sahiptir. Nemin fazla olduğu alanlarda sıcaklık farkı daha azken nemin az olduğu alanlarda sıcaklık farkı daha fazla olmaktadır. Örneğin nemli alanlarda baktığımızda, örneğin ekvatoru dikkate alalım. Ekvator sürekli yağışlı ve nemli bir alan. Yıllık sıcaklık farkına bakıldığında 1-2 santigrat derece. Yani gün içinde de çok büyük sıcaklık farkları oluşmuyor. Ama bunun yanında orta kuşağa baktığımızda özellikle karasal alanlarda, orta kuşağın karasal alanlarında sıcaklık farkının daha fazla olduğunu görmekteyiz. Diğer bir faktörümüze gelince okyanus akıntıları, ki dünya üzerinde sıcak ve soğuk su akıntıları bulunmaktadır. Tabi bunları değerlendirirken arkadaşlar özellikle sıcak soğuk kısmında hangisi sıcak hangisi soğuk bunu bilmek gerekir. Örneğin genelde karışan bir nokta. Alaska yer olarak soğuk bir yer olabilir. Ama Alaska akıntısı sıcak su akıntısıdır. Gulf Stream en önemlisidir. Avrupa'nın batı kıyılarında özellikle etkisi çok çok önemli. Yine Kuroshio baktığımızda Çin, Japonya gibi alanlar burada dikkate alınıyor. Doğu Avustralya, Madagaskar, Brezilya gibi akıntılarımız sıcak su akıntısıdır. Bunları da yorumlarken şunu dikkate alabilirsiniz. Sıfır ekvator eğer güneyden geliyorsa kuzey yarımküre sıcak. Ki kuzey yarımküre için bu geçerliyken güney yarımkürede kuzeyden geliyorsa sıcak oluyor. Çünkü ekvator ya da sıcak kuşaktan kaynağını alıyorsa sıcak, eğer kutup kuşağından kaynağını alıyorsa soğuk oluyordu. Yani kuzey yarımkürede güneyden gelmesi, güney yarımkürede kuzeyden gelmesi sıcak su akıntısı olduğunu gösteriyor. Peki soğuk su akıntılarına bakalım. Özellikle Labrador, Doğu Grönland, Kaliforniya, Kanarya, Oyashio, bunun yanında Peru, Benguela, Batı Avustralya gibi akıntılarımız ise soğuk su akıntılarıdır. Özellikle Labrador ve Gulf Stream akıntılarının karşılaştığı alanlarda balık sayısı daha fazla oluyor. Bu alanlarda balıkçılık gelişiyor. Aynı şekilde Oyashio, Kuroshio için de bu geçerlidir. Bu bilgiyi de verelim. Ayrıca sorularda şu kısmı unutmayalım. Özellikle Avrupa'nın batı kıyılarında sıcaklık değerlerinin daha yüksek. Yine Amerika'nın doğu kıyılarında sıcaklık değerlerinin daha düşük görülmesindeki en önemli etkenler akıntılar. Ki burada soğuk olmasını sağlayan Labrador, sıcak olmasını sağlayan Gulf Stream akıntılarını unutmuyoruz.
Peki diğer kısma baktığımızda, diğer noktaya geldiğimizde rüzgarlar aynı okyanus akıntılarındaki bir durum söz konusu. Kuzey yarımkürede baktığımızda güneyden geliyorsa sıcak, kuzeyden geliyorsa soğuk bir etki oluşturmaktadır. Türkiye'de kayıp sakal kodlamasıyla bildiğimiz karayel, yıldız, poyraz kayıp kısmını oluşturuyor. Kuzeydeki soğuk, sıcaklığı düşüren rüzgarlar. Güneyine baktığımızda sakal kısmında doğudan devam ediyoruz. Samyeli, kıble, lodos. Bunlar sıcak karakterli, hava sıcaklığını arttıran rüzgarlardır. Güney yarımkürede ise bu durum tam tersidir. Kuzeyden gelen sıcaklığı arttırırken güneyden gelen sıcaklığı düşürmektedir. Okyanus akıntılarındaki mantığı da burada uygulayabiliriz. Peki bunun yanında bitki örtüsü. Tabii bitki örtüsü arkadaşlar birebir çok büyük bir etkiye sahip olmayabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir örnek verelim. İşte bir pikniğe gittiniz. Piknikte açıklık bir alan var. Bitki örtüsünün olduğu bir alan var. Açıklık alana geçtiğinizde öğle vakti olsun. Açıklık alana geçtiğinizde çok sıcak bir durum hissediyorsunuz. Ama özellikle bu bitki örtüsünün ya da orman ağaçlarının altına geçtiğinizde daha serin bir hava oluyor. Çünkü onlar o alanda güneş ışınlarının oraya gelmesini engelliyor. Bu anlamda da ne oluyor? Biraz daha serin olabiliyor. Tabii bu çok büyük bir sıcaklık etkisi ya da sıcaklığı etki eden bir faktör değildir. Onu da hatırlatmış olalım. Peki yeryüzünde sıcaklık dağılımına baktığımızda ne gibi önemli noktalar var? Şimdi dünya üzerinde sıcak olan yerler var, soğuk olan yerler var. Sıcaklık bu anlamda farklılık gösteriyor. Örneğin Büyük Sahra Çölü ki dünyanın en büyük çölüdür. Bu alanda sıcaklıklar daha yüksekken örneğin Sibirya gibi alanlarda sıcaklığın daha düşük olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında ekvatoral iklimin görüldüğü alanlarda yine sıcaklığın daha fazla olduğunu söylemek mümkündür. Güneş enerjisinin dağılımına baktığımızda bu alanda özellikle güneş ışınlarının geliş açısı, yansıma özelliği, dağılma özelliği ki işte absorbe dediğimiz bazı emme durumları dikkate alınabilir. Dağılmaya difüzyon adını veriyoruz. Dağılmaya uğruyorlar ki yeryüzüne çarparak yansıyorlar. Bunun yanında atmosferde emiliyorlar. Bulutlarda yine yansıma durumu söz konusu oluyor ve %27'lik kısım yeri ısıtıyor arkadaşlar. Peki bunun yanında özellikle bu sıcaklığın dünyadaki dağılışına baktığımızda ne gibi durumlar söz konusu? Ki izoterm haritaları diyoruz sıcaklık dağılışını gösteren haritalara, ki bu haritalar tabii oluşturulurken bir gerçek bir de indirgenmiş izoterm haritaları var. Gerçek ve indirgenmiş arasındaki fark şu. Gerçek sıcaklık haritalarında yükselti etkisi dikkate alınırken indirgenmiş sıcaklık haritalarında yükseltinin etkisi dikkate alınmaz. Ki burada baktığımızda 1000 metre yüksekliğinde bir yerin gerçek sıcaklığı 16.
İndirgenmiş sıcaklığı ne kadardır şeklinde bir ifade verilmiş ki bunu değerlendirdiğimizde arkadaşlar 16 derece 1000 metrede gerçek sıcaklık. Bunu deniz seviyesine uyarlarsak sonuç ne çıkacak? Özellikle burada 16'da ne kadar 16 santigrat derecelik sıcaklığımız ne kadar değişecek? 200'de 1 ise 1000 metrede 5 derece değişir. Ki yüksekte 16 derece ise aşağı doğru inildikçe sıcaklık arttığı için 5 dereceyi buna ekleriz ve 21 derecelik bir sıcaklığa ulaşırız. Bu da bu merkezin indirgenmiş sıcaklığını bize göstermektedir. Ki basit bir şekilde 1000 metrelik bir yüksekliğimiz var. 200'de 1 değişiyordu. Bunu böldüğümde ben 5 derece buldum. Gerçek sıcaklığı 16 idi. Aşağı doğru inildikçe sıcaklığım artacaktır. 5 derece arttırırsam bunu 21 derecelik sıcaklıkla dikkate alabiliyorum. Evet, bunun yanında dünya üzerindeki özellikleri dikkate aldığımızda tabii burada da dağılışta bazı farklılıklar görmekteyiz. Ocak ayı ortalama sıcaklığına baktığımızda az önce söylediğimiz şu kısımlara dikkat edin. Biraz daha sıcak olan yerler kuzeye doğru kaymış. Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisi var. Bunun yanında Amerika'nın doğusunda soğuk yerler biraz daha güneye doğru sokulmuş. Burada Labrador'un etkisi bulunmakta. Bunun yanında kuzey yarımküredeki izoterm eğrilerinin daha fazla sapmaya uğradığını görüyorsunuz. Güneydekiler buna göre daha az sapmaya uğruyor. Kara ve denizlerin dağılışının burada etkili olduğunu biliyoruz. Bu da tabii önemli bir noktayı oluşturuyor arkadaşlar. Peki Temmuz ayı sıcaklık dağılışına baktığımızda dünyanın en sıcak yerleri Sahra Çölü gibi çöllerdir. Yine aynı şekilde kuzeydeki sapmalar daha fazla, güneydeki sapmalar daha az yarımküre olarak. Bunun yanında kara ve denizlerin farklı ısınıp soğuması yine burada etkili faktörlerden birisini oluşturmaktadır. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıcaklığı dikkate almış olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.